Türk eğlence sektöründe inanılmaz görünen bir hikaye. Masum ve nazik imajıyla ünlü Yıldız Afra Saraçoğlu son röportajında "biz" kelimesini kullanarak halkı şaşırttı. Bu sadece aşkın bir teyidi değil, aynı zamanda cesur bir gerçekti. 27 yaşında evlenmek üzere olduğu kişi kendisinden 10 yaş büyük bir eşcinseldi. O özgüvenli gülümsemenin ardında aşk önyargı ve kendine sadık yaşama cesareti arasında bir mücadele yolculuğu var. Kanalımıza hoş geldiniz. Sınırlarının dışına çıkmaya, yaşamaya, sevmeye ve kendi gerçeklerini ortaya koymaya cesaret eden insanların en gerçek hikayelerini anlatıyoruz. 27 yaşındaki Afra Saraçoğlu aşkın tüm bilindik tanımlarını aştı. Yıllarca spot ışıkları altında dedikodusu yapılan aşk ilişkileri ve kamuoyunun ilgisi arasında yaşadıktan sonra sonunda gerçeği söylemeyi seçti. Gürültü yok, gözyaşı yok. Sadece tüm ülkeyi sessizliğe boğmaya yetecek kadar basit bir itiraf. Evleniyoruz. Bu kısa cümlenin sahneye, kamera ışığına veya herhangi bir hazırlığa ihtiyacı yoktu. Bir durum bildiriminde birbirine kenetlenmiş iki elin huzurlu bir fotoğrafında ve kısa bir başlıkta yer aldı. Ama bu tek başına tüm Türk eğlence dünyasını şok etmeye yetti. Çünkü biz kelimesiyle Afra aşkını kamuoyuna duyurmakla kalmadı. Aynı zamanda yıllardır gizli tuttuğu ilişki hakkındaki sessizliği de bozdu. Özel bir ilişki, partneri bir o değil, kendisinden 10 yaş büyük sayısız etkinliğe en iyi arkadaşı olarak eşlik eden bir o. Hiçbir açıklama yapmadan, hiçbir röportaj vermeden Afra sadece birkaç kelime bıraktı. Aşkın kimseden izin alması gerekmez. Ve o anda milyonlarca hayran nefesini tuttu. İlk şaşkın yorumlardan yayılmaya başlayan güçlü destek dalgasına kadar. Birisi şöyle yazdı, binlercesinin söylemeye cesaret edemediği şeyi cesurca söyledi. Bir diğeri şöyle yorumladı. Afra gibi kırılgan bir kızın bu kadar güçlü bir kalbe sahip olacağını beklemiyordum. Afra uzun yıllardır tatlı güzelliğin ve mahremiyetin simgesi olarak biliniyor. Özel hayatından nadiren bahsediyor, her zaman nazik ve kibar bir imaj sergiliyor. Ama o gülümsemenin ardında çok az kişinin bildiği bir dünya var. İki kişi arasında yaşamak zorunda olduğu bir dünya, kamuoyundaki Afra ve gerçek Afra. Eşi birçok fotoğrafta sadece Afra kırmızı halıya çağrıldığında gülümseyerek geride durarak göründü. Kimse aralarındaki sevgi dolu bakışı fark etmedi. Çünkü dışarıdan bakanların gözünde bu sadece iki kadın arasındaki yakınlıktı. Ama Afra için içinde saklamak zorunda olduğu koca bir dünya barındıran bir bakıştı bu. Belki de aşkları dürtüsellikle başlamamıştı. Uzun yolculuklar, sabahlara kadar sohbet edilen geceler ve keşfedilmemek için ayrıymış gibi davranmak zorunda kaldıkları zamanlar arasında sessizlik içinde büyüdü. Afra uzun yıllar boyunca sevdiği kişinin elini sokakta açıkça tutamamaya, onu kimseyle tanıştıramamaya, toplum içinde biz diyememeye alışmıştı. Bugüne kadar.
27 yaşında Afra artık saklanmak istemiyordu. Artık karanlıkta sevmek istemiyordu. Artık en güzel olduğuna inandığı şeyden korkmak istemiyordu. Aşkı seçti. Bu seçimin ona birçok şeye mal olabileceğini bilse de fırsatlar, imaj, hatta kariyeri. Ama Afra'nın her şeyi söyledikten sonra sessiz kalması insanları etkiledi. Bahane yok, savunma yok. Sadece hayatın ortasında duran en dürüst şeyi söylemeye cesaret eden bir kadın. Ve milyonların sessizliğinde Afra Saraçoğlu sınırsızca sevmeyi, saklanmadan yaşamayı, kimseden izin almadan biz demeyi göze alan yeni bir neslin sesi oldu. Yıllardır kamuoyu Afra Saraçoğlu'nun aşk hayatını merak ediyordu. Yakışıklı rol arkadaşlarından zengin iş adamlarına kadar her türlü dedikoduyu ona bağladılar. Ancak tüm bu spekülasyonların arasında yanında sessizce beliren bir kadın vardı. Asla röportaj vermeyen, birlikte fotoğraf paylaşmayan ve Afra kırmızı halıda her yürüdüğünde arkasından yürüyen bir kadın. Adı Melis. Afra'dan 10 yaş büyük bir tiyatro yönetmeni, Türkiye'ye dönmeden önce Londra'da bir süre kalmış. Melis'in danışmanlığını yaptığı bir film projesinin seçmelerinde tanışmışlar. O zamanlar Afra henüz 22 yaşındaydı ve Melis derin bakışları ve tuhaf bir şekilde huzurlu bir gülümsemesi olan olgun bir kadındı. Afra'nın kalbinin tam olarak hangi anda çarptığını kimse bilmiyor. Belki de Melis oyunculuğun getirdiği baskılardan bahsettiğinde ya da Melis'in omzuna hafifçe dokunup başka biri olmaya çalışmana gerek yok dediğinde. Sahte şöhret dünyasında bu cümle hafif bir esinti gibiydi ve Afra'nın her zamankinden daha anlaşılmış hissetmesini sağladı. İş görüşmelerinden mesajlaşmaya başladılar. Sonra kahve buluşmaları ayarladılar, sanat sergilerine gittiler ve giderek yakınlaştılar. Afra ilk başta bunun sadece arkadaşlık olduğunu düşündü. Şov dünyasının rekabetçi dünyasında nadir görülen bir bağ. Ama bir akşam ikisi de balkonda durup şehrin yağmurda batışını izlerken Melis nazikçe elini tuttu. Hiçbir şey söylenmedi. Sadece hafifçe tutuştular ama o anda Afra bir şeylerin sonsuza dek değiştiğini anladı. O andan itibaren ilişkileri sessizce gelişti. Gül yok, itiraf yok, sadece bakışmalar, iyi geceler mesajları. Melis'in stüdyoya sadece uzakta sessizce oturmak için geldiği zamanlar. Afra için bu bildiği en gerçek aşktı. Gösteriş yapmaya, onaylamaya gerek yoktu. Ama bu gerçek yüzünden onu saklamak zorundaydılar. Toplum henüz hazır değildi ve Afra kameranın önünde sergilenen tek bir fotoğrafın, tek bir sarılmanın kariyerini çökertebileceğini biliyordu. Korkuyla, kaygıyla Melis'in kapıdan çıkışını izleyerek yakalanmamak için uzun geceler boyunca sevdi. Bazen Melis fısıldadı. Bu aşk için kendimi feda etmeme gerek yok. Afra kararlı gözlerle elini tuttu. Feda etmiyorum. Sadece kendimize biz diyebileceğimiz günü bekliyorum.
Uzun zamandır beklemişlerdi. Neredeyse 5 yıl. Kendi mutluluklarını gizlemek için küçük yalanlarla dolu 5 yıl. Yoğun bir programın ortasında aceleyle yapılan buluşmalarla dolu 5 yıl. Afra'nın hem sevgili hem arkadaş hem de iki farklı hayat yaşamak zorunda kalan bir kız olduğu 5 yıl. Kendisinden 10 yaş büyük olan Melis gürültüyü seven biri değildi. Sade bir hayat yaşar, çok kitap okur, sanatı sever ve çok az konuşurdu. Ama işte bu sakinlik Afra'nın dayanağı oldu. Yorgunluk zamanlarında medya baskısıyla karşılaştığında ona her zaman şunu hatırlatan Melis'ti: Aşkını senden başka kimse tanımlayamaz. Belki de bu yüzden Afra aşka bakış açısını yavaş yavaş değiştirdi. Eskiden aşkın tutku, çılgınlık filmlerdeki gibi bir romantizm olduğunu düşünürdü. Ama Melis'le birlikteyken aşkın bazen sadece anlayışlı bir bakış, sabahları bir fincan çay, en yalnız günlerde sıcacık bir kucaklaşma olduğunu anladı. Aşklarının gürültülü olmasına gerek yoktu. Afra'yı her şeyden vazgeçirecek kadar güçlüydü. Bir keresinde günlüğüne şöyle yazmıştı: Kariyerimle dürüst olmak arasında seçim yapmak zorunda kalsaydım dürüst olmayı seçerdim. Ve evet, evleniyoruz dediğinde arkasında 5 yıllık bir bekleyiş, 5 yıllık bir sessizlik ve binlerce korku olduğunu kimse anlamadı. Ama Melis anladı. O gece Afra'nın sözleri yüzünden sosyal medya çalkalandığında Melis hiçbir şey söylemedi. Sadece Afra'ya uzun uzun sarıldı ve usulca sonunda istediğimi söyledim dedi. Afra korkudan değil, rahatlamadan gözyaşlarına boğuldu. Aşklarının artık yeni bir döneme girdiğini biliyordu. Artık karanlık yoktu, saklanacak yer yoktu. Sadece ikisi ve bir söz vardı. Dünya ne düşünürse düşünsün gerçekleri yaşayacağız. Afra Saraçoğlu ilişkisini kamuoyuna açıklar açıklamaz sosyal medyada büyük bir hareketlilik yaşandı. İlk birkaç saat içinde binlerce yorum yağdı ve bu yorumlar iki farklı dalga halinde geldi. Bir taraf şaşırdı, kafası karıştı, hatta karşı çıktı. Diğer taraf ise sanki o hikayede kendilerini görüyormuş gibi duygulandı, hayran kaldı ve onu savundu. Manşetler yoğundu. Afra Saraçoğlu eşcinsel aşkını kamuoyuna açıkladı. Gerçek mi, hile mi? 27 yaşındaki yıldız kimsenin söylemeye cesaret edemediği şeyi söylemeye cesaret ediyor. Bazı magazin gazeteleri olayın sansasyonel boyutunu kasıtlı olarak istismar ederken izleyicilerin çoğu sessiz kalmayı tercih etti. Biraz şokla karışık saygılı bir sessizlik. Hayranları için Afra her zaman Türk sinemasının altın kızı olmuştur. Nazik, masum ve davranışlarında becerikli. Kimse onun bir nesil genç oyuncu arasında eşcinsel ilişkisini kamuoyuna açıklamaya cesaret eden ilk kişi olacağını beklemiyordu. İşte bu yüzden şok daha da büyüktü.
İlk başta birçok kişi bunun sadece bir söylenti olduğunu düşündü. Ancak Afra gün batımında Melis'in elini tuttuğu bir fotoğrafı paylaştığında "Yüz yok, açıklama yok, sadece aşkın tanımı yok" başlığıyla tüm şüpheler ortadan kalktı. Milyonlarca kişi fotoğrafı paylaştı. Kimisi ağladı, kimisi aşk mı cesaret mi gördüğümü bilmiyorum ama gerçeği hissediyorum diye yazdı. Sonra halkın tepkisi değişmeye başladı. Şaşkınlıktan düşünmeye, düşünmekten hayranlığa yöneldiler. Bazı deneyimli gazeteciler açıkça konuştu. Afra'nın hiçbir şeyi kanıtlamasına gerek yok. Bize sadece izin almadan sevmeyi öğretti. İlk günlerde elbette herkes onu desteklemiyordu. Muhafazakar bir kitle onu sert bir şekilde eleştirerek saf bir modelin kaybolduğunu söyledi. Afra'nın imajını değiştirdiğini düşündüler. Ama tuhaf bir şekilde kamuoyunu sakinleştiren onun sessizliğiydi. Tepki vermedi, karşılık vermedi, sadece sıradan görüntüler paylaştı. Yürürken, kitap okurken, bitkilerle ilgilenirken, pencere kenarında gülümserken. Bu görüntüler tuhaf bir şekilde huzurluydu ve belki de bu huzur sayesinde insanlar Afra'nın dikkat çekmeye çalışmadığını anlamaya başladılar. O sadece yaşıyordu, hem de çok gerçek bir şekilde. Kamuoyunun tepkisine rağmen Melis hala ortalıkta yoktu. Tüm kameralardan, tüm röportaj davetlerinden kaçınıyordu. Bir gazeteci evine geldiğinde sadece kısa bir cümle söyledi. Afra ikimiz adına da konuşacak kadar güçlü. Sonra bir akşam yıllık ödül töreninde Afra tekrar ortaya çıktı. Her zamanki kadar gösterişli olmayan sade siyah bir elbise giymişti. Yılın ilham veren kadın oyuncusu ödülünü almak için sahneye çıktığında tüm seyirci ayağa kalkıp alkışladı ve sıcak, yumuşak ama kararlı bir sesle şöyle dedi: "Benimle olan herkese teşekkür ederim. Bazılarının hayal kırıklığına uğradığını, bazılarının öfkeli olduğunu biliyorum ama bazıları anlıyor. Sadece şunu söylemek istiyorum. Aşık oldum. Hepsi bu. Ve eğer aşk sizi daha cesur yapıyorsa o zaman olduğum kişiden utanmıyorum." Bundan fazlası gerekmedi. Birkaç kısa cümle ama birçok insanın gözlerini yaşarttı. Aşkını haklı çıkarmadı, sadece kalbinden konuştu. Ve şüpheci olan izleyiciler daha uzun, daha yüksek sesle ve daha tutkulu bir şekilde alkışlamaya başladı. Törenin ardından basının tavrı değişti. Olumsuz haberler yavaş yavaş ortadan kalktı, yerini saygı dolu sözler aldı. Büyük bir gazete şöyle yazdı: Afra Saraçoğlu bir oyuncudan daha fazlası. Yargılanma korkusu olmadan sevmeyi öğrenen bir neslin sesi. Günler geçtikçe Afra yeni bir ikon haline geldi. Artık sadece güzelliği veya yeteneği yüzünden değil, yaşamaya cesaret ettiği gerçek yüzünden. Her yerden mektuplar almaya başladı. Gençler onun sayesinde cesaret bulduklarını yazıyor. Ebeveynler çocuklarını daha iyi anlamaya başladıklarını söylüyor. Hatta onu eleştirenlerden özür diliyorlardı.
Afra her şeye cevap vermiyordu ama her satırı okuyordu ve her bitirdiğinde sadece gülümsüyordu. Bu hikayenin kişisel sevginin sınırlarını aştığını biliyordu. Farklı sevmekten korkan kalpleri aydınlatan küçük bir aleve dönüşmüştü. Ve o anda biz kelimesini söylemeye cesaret eden 27 yaşındaki Afra Saraçoğlu sadece hayatını değiştirmekle kalmadı. Aynı zamanda milyonlarca insanın kalbine nazikçe dokunarak onlara şu inancı aşıladı. Aşk her ne şekilde olursa olsun adıyla anılmaya değer. Gürültülü ve sert eğlence dünyasında her bakışın manşet olabildiği bir dünyada Afra Saraçoğlu ve Melis'in aşkı sessizce var oldu. Korkaklıktan değil, kendini koruma içgüdüsünden kaynaklanan bir sessizlik. O yıllarda birbirlerini iki dünya arasında sevdiler. Biri halka ait bir dünya, diğeri ise sadece kendilerinin olduğu sarılmaların gizlenmesine gerek olmayan, gülümsemelerin irdelenmediği küçük bir dünya. Sessizce sevmeyi seçtiler. Sokakta el ele tutuşmak, çift fotoğrafları paylaşmak, onay sözcükleri söylemek yok. Sadece kısa anlar yaşadılar. Küçük bir dairede birlikte yemek pişirmek, sarı ışıkta eski bir film izlemek veya balkonda oturup şehrin geceye gömülmesini izlemek. Başkaları için bunlar sadece küçük şeylerdi. Ama onlar için sürekli gözetilmesi gereken bir hayatta nadir bulunan huzur parçalarıydı bunlar. Melis reklamın bedelini anlıyordu. Arkadaşlarının sadece dürüst yaşadıkları için medya tarafından ezildiğine tanık olmuştu. Bu yüzden Afra'nın arkasında durup sessizce ona destek olmayı seçti. Çoğu zaman Afra yorucu bir fotoğraf çekiminden sonra eve döndüğünde yere oturup başını Melis'in omzuna yasladı ve hiçbir şey söylemedi. Melis ise saçlarını nazikçe okşayarak "İyiyiz, birlikte olduğumuz sürece her şey yoluna girecek" dedi. Ama sessizlik her zaman kolay değildi. Afra'nın birinin öğrenmesinden korkarak bir kabustan uyandığı geceler oldu. Melis'in Afra'nın bir röportajda verdiği yanıtı sessizce izlediği, gülümsediği ve "Henüz aşık olmayı düşünmedim" dediği zamanlar oldu. Bu cümle hafif bir bıçak darbesi gibi geldi ama ikisi de bunun birbirlerini korumanın tek yolu olduğunu anladılar. Bir keresinde bir gazete Bodrum'da birlikte çekilmiş bir fotoğraflarını çekti. Fotoğraf viral oldu, manşet şöyleydi: Afra ve en yakın kadın arkadaşı alışılmadık derecede yakınlar. O akşam boyunca Afra yemek yiyemedi. Endişeliydi, bir skandal çıkmasından, bir reklam sözleşmesini kaybetmekten, seyircilerin şüpheli bakışlarından korkuyordu. Ama Melis sadece elini tuttu ve sakince şöyle dedi: "Aşka anormal diyorlarsa biz de dünyanın en güzel anormalliği olalım." Bu cümle Afra'yı ağlattı. Artık korkudan değil, tüm fırtınalarda ona eşlik etmeye cesaret eden biriyle birlikte olduğunu bildiğinden.
5 yıl boyunca böyle yaşadılar. Aleni olmasına izin verilmeyen her nefeste gerçek olan bir aşk. Afra sette meşgulken Melis provasına yardımcı olmak için sessizce replikleri yazdı. Melis yeni bir oyunun ilk gösterimini yaptığında Afra tanınmamak için şapka takarak ön sıradan bir bilet aldı. Ve her gece sahne ışıkları söndükten sonra tekrar buluştular. Sözsüz sadece bir bakışla tüm yorgunluğun kaybolduğunu anladılar. Ancak Afra ne kadar gizlerse yüreği o kadar ağırlaştı. Film galalarında insanlar ideal erkek arkadaştan bahsettiğinde sadece garip bir şekilde gülümseyebiliyordu. Ödül alırken en çok kime teşekkür etmek istiyorsun diye sorulduğunda uzun yıllardır yanında olan kişinin adı yerine ailem demek zorunda kalıyordu. Melis bunu anlıyordu, suçlamıyordu ama Afra'yı en çok yaralayan da bu hoşgörüydü. Eski bir röportajında kimsenin adını anmadan çok az kişinin anlayabileceği muğlak bir cümle kurmuştu. Seni o kadar çok seven insanlar var ki sırf seni mutlu etmek için yok olmayı göze alırlar. Şimdi o cümleye dönüp bakınca insanlar anlıyor Melis'ten bahsediyordu. Zaman geçtikçe bu aşk azalmadı, aksine sessizce büyüdü. Sözsüz bir şarkı gibiydi, ikisinin de anladığı bir melodiydi. Ve belki de Melis olmasaydı Afra asla biz kelimesini söyleme cesaretini bulamazdı. Çünkü gerçek aşkın tüm dünyaya haykırılmasına gerek yok. Sadece doyasıya yaşanması gerekiyor. Sessizce de olsa, kapalı kapılar ardında da olsa sadece ikimizin ve küçük bir sözün olduğu bir yerde bir gün artık saklanmak zorunda kalmayacağız. Ve o gün geldi. Afra her şeyi anlatmayı seçti. Dünyaya meydan okumak için değil, aşklarına en çok hak ettiği şeyi, yani gerçeği geri vermek için. Afra Saraçoğlu, 27 yaşında birçok insanın tüm hayatı boyunca anladığı şeyi fark etti. Özgün olmak bir ifade değil, bir yolculuktur. Yolculuk bazen yalnız ve acı verici olsa da aynı zamanda insanları gerçek mutluluğa götüren tek yolculuktur. Afra aşkını herkese açıkladıktan sonra kamuoyundan kaçmadı, hiçbir şeyi açıklamaya da çalışmadı. Sadece yaşadı, sakin, doğal ve onurlu bir şekilde. Her sabah herkes gibi sokağa çıkıyor, işe gidiyor, gülümsüyor ve hayranlarını selamlıyordu. Ama dikkatli olanlar fark etti. Gözleri artık farklıydı. Artık savunmacı değil, temkinli değil. Sanki yıllardır süren karanlık bir odadan yeni çıkmış gibi bir rahatlama hissi vardı gözlerinde. Melis hala yanındaydı, vazgeçilmez bir parçası olarak. Gürültülü değil, övünmüyor, her anın içindeydi. Afra çekime gittiğinde Melis ziyaretine geldi, yiyecek ve birkaç küçük kitap getirdi. Melis yeni bir oyun sahnelediğinde Afra seyircilerin arasında oturmuş gözlerinde gururla tezahürat ediyordu. Kimsenin her gün seni seviyorum veya seni seviyorum demesine gerek yoktu. Çünkü her hareket, her bakış zaten en güçlü onaydı.
Dışarıdaki dünyada hala gürültü vardı. Hala kabul etmeyenler, perdenin arkasına gizlenmiş kötü niyetli yorumlar vardı. Ama Afra artık korkmuyordu. Hayatın zorluklarına gülümsemeyi öğrendi. Bir keresinde şöyle demişti: "Herkesin beni sevmesine ihtiyacım yok. Tek yapmam gereken kendimden nefret etmeyi bırakmak." Biz kelimesini söylemeye cesaret ettiğinden beri Afra farklı yaşamaya başladı. Daha çok yazdı, insani yardım projelerine katıldı. Aşkın özgürlüğü için kampanyaları destekledi. Artık utangaç bir oyuncu olmayan Afra şimdi cesaretin simgesi. Çok az kişinin cesaret edebildiği bir yolu seçen ancak milyonlarca insana dokunan genç bir kadın. Seyircilerle yaptığı kısa bir toplantıda bu yolculukta onu en çok neyin mutlu ettiği sorulduğunda Afra gülümsedi ve yumuşak bir sesle cevap verdi. "Aynaya bakıp kendimi görmek başkalarının olmamı istediği görüntü değil." Bu cevap odayı sessizliğe boğdu. Çünkü belki de herkesin tanınmaya çalıştığı bir çağda kendini tanıyacak kadar cesur olan çok az kişi vardır. Ve Afra da onlardan biri. O akşam gün batımı İstanbul'u kaplarken Afra ve Melis pencere kenarında oturmuş çay yudumluyorlardı. Pek konuşmuyorlardı. Sadece birbirlerine bakıp gülümsüyorlardı. Günün son ışıkları yüzlerine vuruyordu, parlak ama huzurlu. Sanki nihayet ait oldukları yere varmışlar gibi. Melis'in elini tuttu, sesi yumuşak ama kararlıydı. "Artık saklamamıza gerek yok. Bu aşk bizim ve güneşin altında görülebilecek kadar güzel." Melis hafifçe başını salladı ve o anda ikisi de anladı. Artık korkacak bir şey yoktu. Çünkü aşk günah değildir. Aşk bu uçsuz bucaksız dünyada insanların birbirini bulmasının bir yoludur ve gerçek olmak kalbi özgür kılan tek şeydir. Afra Saraçoğlu'nun hikayesi burada bitiyor ancak yankıları uzun süre devam edecek. Sadece bir şov dünyası skandalı olarak değil, aynı zamanda şu nazik hatırlatma olarak da aşkın sabit bir şekli yoktur. Cinsiyet kalbi belirlemez ve gerçek mutluluk ancak korkudan sıyrılıp ben buyum demeye cesaret ettiğimizde gelir. Kariyeri değiştiren kararlar vardır, hayatı değiştiren kararlarda. Afra Saraçoğlu ikincisini seçti. Saklanmadan yaşamayı, korkmadan sevmeyi ve tüm dünya ona şaşkınlıkla baksa bile gerçeği söylemeyi seçti. Hikayesi bir skandal değil, bir özgürlük ilanı. Çünkü sizi rol yapmaya iten bir dünyada dürüstçe yaşamak başlı başına bir cesaret eylemidir. Ve Afra bunu başardı. Bağırarak, kışkırtarak değil, dinginlikle, onurla sevginin her ne şekilde olursa olsun hala sevgi olduğuna dair güvenle. Bugün manşetlerin, eleştirilerin veya alkışların ötesinde sessiz ama güçlü bir ders var. Kimse sevdiği için özür dilemek zorunda kalmamalı. Tek ihtiyacımız olan bunu açık yüreklilikle yapma cesareti.
Bu hikaye sizi etkilediyse, siz de kabul görmek için sessiz kalmak zorunda kaldıysanız bizimle kalın. Bu kanal sadece hikayeler anlatmakla kalmıyor, size özgünlüğün her zaman değerli olduğunu hatırlatmayı amaçlıyor. Abone olun, bize katılın ve bizimle birlikte kim olduğunuzun güzelliğini keşfetmeye devam edin. Kılık değiştirmeden, korkmadan ve tüm kalbinizle. Çünkü Afra'nın bize öğrettiği gibi en büyük özgürlük aynaya bakıp ben buyum ve huzur içindeyim diyebilmektir.